Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün E F C oynayacağız. E F C iki diyebilirim yani. E F C'yi iki kere çektim. Bu ikinci çekişim oluyor. Hemen açılsın. Ödüllerimizi alalım. Sonra maçlarımıza başlayalım. Açıl artık. Oyun dondu. Neyse. Dokunuyorum iki saattir, görüyorsunuz mu? Ee, oyun dondu herhalde. Birazcık ses açalım. Hemen ödülümüzü alalım. Hadi bakalım. Buradan. Birazdan kadromu da göstereceğim. Şu ikisini alayım. İki tane var. Bunu da alayım. Çok saçma bakın. Hmm. Bu çok saçma, ne alaka parayla? <clears throat> Neyse, çıkalım. Başlayışta ya hiçbirini almayacağım da. Çık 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 çık. Aman. Şimdi hemen ben size bunu göstereyim. Kenan Yıldız var, Osimhen var, Bakayoko var, işte falan filan. En iyisi zaten görüyorsunuz. Şu ikisi. Osimhen'le Osimhen'le Kenan Yıldız. Neyse işte takım böyle. Yedeklerde Kenan var. Hadi hadi. Neyse biz buradan çıkalım. Hadi maça başlayalım. Teke tek. Ne kadar güzel gözüküyor. Hemen başladık. Maçın başında Osimhen'le Kenan Yıldız'ı gösteriyordu. Aa, bu sefer başka oyuncuları gösterdi. Biraz daha aç sesi. Tamam, açtım sesi yine. E F C'de benim adım Mehmet Ali. Bu adamı bence yenerim. Ne kadar güzel gözüküyor. Osimhen normalde Galatasaray'da. Fenerbahçe'ye Osimhen'e hiç yakışmamış. Ronaldo. Adamda Ronaldo var ama değişik Ronaldo. Neyse. Top bizde. Osimhen verdi Yıldız'a. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız ilerliyor. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız verdi. Kenan Yıldız pas. Bakayoko. Bakayoko verdi. Aa, veremedi.
İlerledi, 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 ilerledi. Aa, koş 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 koş. Koş koş koş. Kay kay kay. Ver, verdi, verdi. Bakayoko, Bakayoko geri çekti. Bakayoko pas geldi. Dante, Dante, Dante ilerledi. Dante, Kluivert, Kluivert, pas verdi. Ve gol! Gol. Kalp yaptı. Sonra kırdı hemen de kalbi. İlk golümüz. Ne kadar güzel almışız. Ama şurada şuta bastım. Demek ki yanlış yere bastım. Orada vurmadı. Dibine gittim adamın, öyle vurdu ya. Çok sinirlendim. Neyse başladı. Bir dakika. Aha, otoyu aldım ya. Dur. Oto, otodan çık. Çıktı. Çık çık. Tamam. Osimhen dal. Oğlum. Pas verdi. Lucas. Lucas. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız verdi. Kenan Yıldız. Osimhen. Osimhen. Osimhen geldi. Osimhen şut çekti. Osimhen. Osimhen. Attı yine golünü. Bu arada siz hangi takımlısınız? Yorumlara bekliyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Yeniliyoruz ama olsun. Bu takımı tutacağız. Ay kasıyor. Okuyamıyorum ki isimlerini söyleyeyim. Bir dakika dur, şut çektim şu an galiba. Olmadı. Ve gol. Kim atmış? Ha, Kluivert'le atmışız. Sağ bu. Burada isimlerini doğru söylüyor mu? Bunları da bir yorumlara yazın. Daha e, ne videoları gelsin? E F C mi, P U B G mi, sonra Minecraft mı? Minecraft'ta T N T patlatma mı? Bir dakika, hemen otoyu aldım. Geldim, gol attılar mı? Neyse geldim, hemen atacağım ben. At git. Aa! Ayaksız.
Devre arasına girdik. Birinci, birinci sayı bitti. Şu adamın kısalığı. Başarı. Osimhen'i pazara gönderdiler resmen. Osimhen. Osimhen aldı, ilerliyor. Osimhen. Osimhen çekti ve aga be, güzeldi. Ben bir kere orta sahadan kuzenime gol atmıştım. Oynarken. O maçta da yenilmiştim ama. Orta sahadan gol attım. Ama yenilmiştim. Ama ben kazandım diye saydık. Çünkü orta sahadan gol attım. Orta sahadan biraz daha gerisinde. Kaleden kaleye diyebilirim. Abi onu nasıl... Bakayoko, Bakayoko verdi Osimhen. Osimhen ne yapıyorsun? Hayır bari. Ay, de yanlış. Of, kaydık aldık. İlerliyoruz. Pas verdik. Osimhen. Ay, Osimhen'e verecektim, ne oldu? Neyse şuradan şunu açayım. Ha. Aha, onu nasıl yedi? Onu nasıl onu nasıl onu nasıl atamadım? Tövbe tövbe, konuşamadım. Buradan üçe, ah be. Çok ya aşağıdan denedi. Burada var ya, hemen ara yapın. Evet. Bir sonraki video bu arada büyük ihtimalle şey olacak. Ee, Minecraft'ta T N T patlatma. <clears throat> Şimdi şuradan güzelce bir kullandık. Ah, ona kendim gol oldum bakın. Okey, okey aldı. Hemen. Adamın adı Smith. Tövbe. Hep de bu adamla atıyorum. Dört gol attım ya. Yine aynı gol sevincini yaptım. Minecraft'ta çok güzel şeyler yaptım. Halı saha yaptım, basketbol sahası yaptım falan. Onları diğer uzun videomda göstereceğim. Kendime yeni bir villa gibi bir yer yaptım. Size bir cam yapılışı göstereceğim. Minecraft oynarken. Minecraft diyorum. Aa, maç bitti. Bakalım kaç tane mücevherimiz var. Ona göre bir tane kutu açalım. Değil mi? Evet dediğinizi duydum.
Devam et, devam et, devam et. Çok kolaydı adam bence. Sizce? Bu adamı yener miyiz? Bence yener miyiz? Çok bir şey merak ediyorum. Bir şeyi çok merak ediyorum arkadaşlar. Herkes yaşını yorumlara yazsın. Yaşını herkes yorumlara yazsın. Acaba var mıydı şey? Neyse bakalım bir tane. yedi yüz yetmiş ikiye var mıydı? Öne çıkanlarda yok. Yılbaşı hediyesi. Aa, yedi dakika var yılbaşı. Şu beş yüzlük var, açayım mı? Evet, bakayım ya. Açıyorum o zaman. yetmiş altı ve yüz on beş arası. Ya Allah bismillah. Bam. Temel paket. Bu muydu? Aa, çok güzel şeyler gösteriyor onu verdiğine bak. Neyse bir dakika. Şunlarda var mı? Ya Paulo git ya. Bunu... Ha tamam. Görevlerde aha, seksen tane aldık. Aa bir dakika görev. Şimdi açalım. Giriş paketimiz acaba bir şey var. Bir şey var. Olsun zaten. O tamam, üç yüz mücevher geldi. Açı, açabileceğiz şu an. Şu an büyük ihtimal bin mücevher ya da iki yüz mücevher oldu. iki yüz daha geldi. iki yüz daha geldi. Şu oyunu oynuyoruz da. Oyun oyun içinde oyun var. Ha bu şey vuracak yani. Şu an şu adamları mı? Ha adamı fırlatıyoruz. Patladık. Güzel gidiyoruz. Hadi al onu da. Aldık. Onu da al. Onu da al. Şunu git. Şunu al. Mücevher alıyorum. Ah! Bombaya geldik.
Bu sefer yemeyeceğim. Aa yedim ya. Bu sefer yemeyeceğim bombe. Kardeş. Bitti. elli bir tane şey geldi. Bakalım ne kadar vermiş. Bin mi? Bakalım. Ne var mı? Bak, öne çıkan nerede var mı bir şey öne çıkan da? Dokuz. Ucuz alıyorum. Param yok. Bin, binim var ya. Bin tane mücevher ne ya? Ben iki bin olsaydı. Bir ton aldık. Nerede? Bine var mı? Yüzde yüz on beş aralığı var. Alayım mı? Alırım ama. Yani azıcık mı yetmiyor ya? Çok az para. Aktivitelere girmek var burada. Evet, aa, tamam. Büyük ihtimal girebileceğiz onu. Alabileceğiz. yüz ve yüz on beş aralığını da yine varmış burada. Oo, iki bin mücevher aldık. Tamam, çok iyi. Tamam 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 tamam. Hiç sorun yok, şu an bayağı iyi. üç yüz tane daha aldık. Şunu da al. Güzel bir paket açarız hatta. Evet, çık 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 çık. Bakın üç binim var. Tamamdır. Çok az param var, normal parası yani. Mücevherde çok az var. Çünkü dün kaleci aldım. Kalecim çok kötüydü. üç bin var mı? üç binlik, üç binlik, üç binlik. üç binlik var, açayım mı? yüz iki. Açtım bunu hadi. Bismillah. K ne? İyi mi? yüz üçlük. İyidir herhalde. İyidir bence. Şimdi şunu açalım. Şu açmamıştık ya. yüz yüz on beş aç. Ya Allah bismillah. Hadi hadi bismillah. Ha yani. Arka sesi duyuyor musun bakın şimdi? Duydunuz mu? <laughs> Arka sesi. Mesela ben kulüp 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 yan takım. Yedeklerde Kane. Bakalım bir yerde iyi oluyor mu? Bilmiyorum. Ha, bu ne?
Bu oyunu atıyor mu? Oyunu. Doğraya mı bak? Şuna bakalım. Stopermiş bu. Stoper nerede? Olmuyor. Neyse şu an iyi. Ben mesela verdim verdim. Neyse tamam ver. Çek çek çek. Bir maç daha atalım. Arkadaşlar çok değişik ya. Anlamıyorum ki bu sesi ne. Adamın adı B. Nokta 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 B. Benimki Mehmet Ali. Nokta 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 ay, nokta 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 M B. Çok değişik bir isim. Bu, bu benim takımım. Efsane Osimhen'le Kenan Yıldız var ya. Bu ne ya? Adamın şeyi çok değişik şey takımın. Ha değiştirme şey değiştirme var değil mi? Hep maç başlayışında öyle Osimhen'in ayağının ay, kramponu şeyini gösteriyor. Aa çok güzel yapmıştım. Pas verdi. Hayır al. Gol. Şu an PlayStation'da iki tane atmıştım ya. PlayStation'da oynarken kırk milyon tane atmıştım. Bu adamın şu gol değiştirmek istiyorum yeter ya. Hatta bu adamla atıyorum anlamadım. Şimdi Osimhen'le atacağım bakın. Osimhen'le atacağım. Osimhen'e verdim. Bir Osimhen'le. Bu net gol. Aa, nasıl olmadı? Kalecisi iyiymiş. Kim var kalede anlayamıyorum. Pas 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 pas. Aldım aldım pas verdim. Osimhen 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 ilerliyor. Osimhen vurdu. Osimhen. Olmadı. Sahanın etrafında at koşturma yerleri olur ya. Onlar gibi bir yer var. Neyse başladık. Hayır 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 hayır. Allah Allah Allah. Dante Dante Dante. Dante verdi pas. Osimhen. Osimhen ilerliyor. Osimhen. Osimhen ilerledi. Osimhen Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen ve gol. Osimhen. yüz on birlik Osimhen. yüz on birlik Osimhen.
İşte bu. iki sıfır. Mehmet Ali Fenerbahçe. İlerle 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 ilerle, aldık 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 aldık. Oo tamam, Osimhen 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 ilerledi Osimhen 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 geldi Osimhen şut çekti. Osimhen. Anlamadım. Abi ben anlamadım. <laughs> Ya.